Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Arkadaşlar, e, kanalın adından ve kanalın açıklama kısmından da gördüğünüz gibi kanalın adı artık The Last Brothers, yani Son Kardeşler. Arkadaşlar, Volkan adlı kuzenimle bu kanalda çekebildiğimiz kadar güzel video çekeceğiz. Ve daha çok Undertale ve Roblox videolarının geleceğine emin olabilirsiniz. Şu anda oynadığım oyunun adı Undertale Last Breath. Boş yap. Arkadaşlar, ilk saldırıyı elimde bir kamerayla geçemiyorum. Ben de elimde neden kamera tutuyorum bilmiyorum çünkü yaslayacak hiçbir yer yok. <laughs> Koyacak hiçbir yer yok. Böyle de koyamıyorum. Aslında yaslayacak bir yer var. Bey, bir dakika. Kameraya bakıp oynuyorum ben nedense. Oyun tam ekran olmuyor bu arada.
Evet evet pes ediyorum Çara, evet evet. X X X X Z X Ben ben ben. Heh. Çok zor. Bir de üçüncü şey yapacağım. Üçüncü pesi yapacağım. İçeriden kardeşimin sesleri geliyor. Onun için özür dilerim.
Ah. Size ne yalan söyleyeyim, ilk defa bu kadar ilerledim. Ay ay ay. Ay kolum yoruldu. Burada ben, siz ilk saldırıyı görmediniz şeydeyken, birinci pesteyken, şimdi ilk saldırıyı da yapıp videoyu bitireceğim. Mouse nerede lan? Kameradan mouse'a bakıyorum. Evet, evet çaracım. Evet çaracım. Sana ne olduğunu söylemeyeceğim. C'ye basarak geç. O, o alt oluyor. Ya C altın yerine geçmiyor mu? Dur biraz uzaklaştır. Evet evet. Evet. Kin, dur biraz daha uzak. En uzak yapayım. Birazcık yakınlaştır. Easy. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle Undertale, Roblox ya da başka bir oyun istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.